Selam arkadaşlar, ben Çağrı Sarı, hoş geldiniz. Taktiklerle Türkçedesiniz. Bu dersimizde iki bin yirmi beş ALES ikide çıkan sözel mantık sorularından ilkinin benzerini çalışacağız. Çok güzel bir soru. Bütün ayrıntılarını size her zaman olduğu gibi tane tane anlatacağım. Arkadaşlar hemen belirtmek isterim ki açıklamalar kısmına bıraktığım linkten ders notuna ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun, ücretsizdir. İkinci söyleyeceğim şey de tabii ki kendi taktiklerime yönelik açıklamalar yapacağım için bunları eğer bilmiyorsanız, yani beni bu videoyla keşfettiyseniz kanalımdaki oynatma listelerinde sözel mantık nasıl fullenir diye bir oynatma listesi, bir kamp var. Lütfen birinci bölümü itibariyle dikkatli ve ayrıntılı bir şekilde izleyiniz, olur mu? Ayrıca yine kanalımdaki oynatma listelerinden hareketle pek çok sözel mantık, paragraf ve dil bilgisi çalışmalarına da ulaşabilirsiniz. Dedim, hadi başlayalım. Hazır mısınız? Bir otomobil markasının araçları için test sürüşü yapan Ahmet, Berna, Cenk, Demet, Enes, Firdevs, Göktan ve Hasan adlı kişiler. Ay maşallah, bayağı bir kişi vermiş galiba. Siyah, mavi, kırmızı ve lacivert renkteki araçlarla belirli bir sırada test sürüşüne çıkmışlardır. Hmm, güzel. Araçların test sürüşüne çıkış sıraları ve araçları kullanan kişilere ilişkin kimi bilgiler şunlardır demiş bize. Belli ki arkadaşlar o halde bu bir sıralama sorusu değil mi? Bu bir tablo sorusu değil. Çünkü araçları test etmek için belli bir sırayla sürüşe çıkıyorlar. O zaman anlıyorum ki bu bir sıralama sorusu. Peki sorun şu, kaç sıra oluşturacağım? Öncelikle arkadaşlar hatırlayacak olursak benim taktiklerimin başında şu geliyordu değil mi? Veri sayısını daima kontrol et. Şimdi dikkat, bu soruda iki çeşit veri var. Kişiler ve arabalar. Görüyoruz ki dört çeşit araba var. Dört farklı renkte araba var ve saydığımız zaman kişileri bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kişi olduğunu görüyoruz. Güzel. Ve ilk madde bana şöyle demiş. Her bir araç sadece bir kez test edilmiştir. Tamam, o zaman dört tane aracım olduğundan şu anda eminim. Her kişi sadece bir kere test sürüşüne çıkmıştır. Bu da tamam. Her bir aracı iki kişi birlikte test etmiştir. O zaman dikkat ediyorum, dört tane aracım vardı, sekiz kişim vardı. Her aracı iki kişi birlikte test etmişse o zaman bir, iki, üç ve dördüncü sıralarım olmak zorunda diyor. Ve buradan hareketle arkadaşlar şöyle birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra ve dördüncü sıra şeklinde gösteriyorum değerli arkadaşlarım. Şimdi ne yapacağım? Alttaki maddelerden hareketle araçların sıralarını buldukça da bunların altına yazacağım. Kişileri buldukça da yine bunların altlarına doğru yazacağım ve sorumun çözümüne doğru ilerleyeceğim. Mantığımız bu. Hadi bakalım, bu maddelerle işim bittiği için şöyle üzerlerini çizdim.
Demiş ki Ahmet kırmızı, Hasan siyah aracı test etmiştir. Tamam. Arkadaşlar şimdi e, Ahmet'in yerini de bilmiyorum, Hasan'ın yerini de, kırmızı aracı da bilmiyorum, siyah aracı da. Eğer bir maddeyle ilgili çok fazla olasılık varsa, ki çok fazla olasılık var, hiç o maddeyle kafa yormayın. Onu hemen böyle bir yuvarlak içine alıp bir sonraki madde ya da maddelerle devam edin. En son bunlara döneceğiz. Merak etmeyin, tamam mı? Neydi benim sıfır numaralı taktiğim? Panik yok. Tamam, asla panik yapmayın arkadaşlar. Devam. Bakın ne kadar güzel çözülecek soru, hiç şüpheniz olmasın. Cenk lacivert araçla ikinci sırada test sürüşüne çıkmıştır. Tamam, burada çok güzel bir bilgi var. Cenk ikinci sırada lacivert araçla. O zaman isterseniz şu ilk sıraya ben lacivert yani renkleri yazayım. O zaman ikinci sırada lacivert araç olduğunu hemen şöyle yazdım. Ve bu bilgi kesin bir bilgi. Ben buna banko diyorum. Ve banko bilginin önüne bir banko işareti koyuyorum ki inanılmaz önemlidir. Böylece olasılıklarla karışmasını engellemiş oluyorum arkadaşlar. Ve de Cenk lacivert araçla ikinci sıradaydı. O zaman Cenk'i de yine banko olacak şekilde ikinci sıraya yazıyorum. Sevgili arkadaşlarım, bu maddeyle işim bitti diyorum ve şimdi dikkat, bir başka taktiğim. Kullandığın verinin üstünü çiz, geriye kalanları kontrol et. Yani ne demek bu? Hemen şuradaki listeye gidelim. Lacivert aracın yeri belli oldu, üstünü çizdim. Cenk'le işim bitti, üstünü çizdim sevgili dostlar. Böylece geriye kalanları daha net bir şekilde görebileceğim. Devam ediyorum. Demet test sürüşüne en son sırada çıkmıştır. Yani dördüncü sırada çıkmıştır. O zaman arkadaşlar dördüncü sıraya banko Demet'i yazıyorum. Ve Demet'in de gidip listeden üstünü çiziyorum ve bu maddeyle de işin bittiğini görüyorum. Süper. Mavi aracı test eden Göktan test sürüşüne Enes'ten sonra çıkmıştır. Şimdi lütfen dikkat. Hemen sonra demedi. Bu demek oluyor ki hemen sonra da çıkmış olabilir, sonraki bir sırada çıkmış da olabilir. Unutmayalım. Ve şu durumda arkadaşlar galiba Göktan'ın Enes'ten sonra çıkabilmesi için galiba çok olasılık var. Eğer olasılık çoksa ne yapıyorduk? Hemen harikasınız, söylediğinizi duyar gibiyim. Yuvarlak içine aldınız ve devam ettiniz. Ama hocam sadece bir tanecik madde kaldı gibi böyle sakın panik olmayın dostlar. Kendinizi köşeye sıkışmış hissetmeyin. Taktiklerim, yöntemlerim her zaman sizinle birlikte. Sakin kalacaksınız ve ağır adımlarla devam edeceksiniz. Diyor ki Berna, Firdevs'ten hemen sonra, Hasan'dan hemen önce test sürüşüne çıkmıştır. Öyle değil mi? Şimdi durabilir miyiz lütfen? Bunu isterseniz bir görselleştirelim.
Berna Firdevs'ten hemen sonra. Dikkat, hemen sonra dedi. O zaman Firdevs var değil mi? Hemen sonra Berna çıkıyor ve Berna'dan hemen sonra da Hasan çıkıyor arkadaşlar. Öyle değil mi? Süper. Şimdi bunu bir görselleştirdim. Yani bu maddeyle benim işim bitti. Ayrıca, ayrıca şimdi size bir şey öğreteyim. Hatırlatayım daha doğrusu. Bilen arkadaşlarıma hatırlatayım. Bilmeyenlere öğreteyim. Benim bir kral taktiğim var. O da şu. Bir kişiden ya da bir veriden iki kere söz edilmişse sorunun kilit noktası orasıdır. O iki bilgiyi birleştir, sorunun çözümüne yönel. Demek istediğim şey şu. Bakınız arkadaşlar, burada Hasan'dan söz etti. Hasan siyah aracı test etmiştir dedi. Ve lütfen dikkat, alt maddede de Hasan'dan söz etti. O zaman ben bu üçlüyü yazdım ve Hasan'ın altına şöyle siyah diye notumu alayım. Şimdi buradan hareketle arkadaşlar bir hamle yapmam gerekiyor, öyle değil mi? Nedir o? Yapmam gereken hamle, bu üçlüyü alacağım. Yukarıdaki dört sıradan hangi üç sıraya yerleştirebileceğimi düşüneceğim. Şimdi baktığım zaman arkadaşlar Hasan siyah olacak. Lütfen dikkat. Sanırım şu anda bunu engelleyen bir durum yok. Ben bu üçlüyü ya bir, iki, üçüncü sıralara ya da iki, üç ve dördüncü sıralara yazabilirim. Doğru mu arkadaşlar? Güzel. O zaman soruya bir yerden başlamak lazım ya. Bakın nasıl bir hamle yapıyorum. Sizin için şöyle ben farklı bir renk kalem seçeyim. Daha güzel görmeniz için. Diyorum ki arkadaşlar, öncelikle bir, iki, üçe yerleştiriyor ve birinci sıraya Firdevs'i, ikinci sıraya bu durumda Berna'yı ve üçüncü sıraya Hasan'ı arkadaşlar şu şekilde yazıyorum. Ve Hasan'ın olduğu yerde siyah araç vardı değil mi? O zaman buraya da bakınız şöyle siyah diye yazıyorum. Ve ardından şöyle bir arkadaşlar çizgi çekiyorum. Dikkat. Ve çizginin altına gidip yine farklı bir renkle yazayım. Bu defa Firdevs, Berna ve Hasan üçlüsünü iki, üç ve dördüncü sıralara yazacağım. Tamam mı arkadaşlar? Bilginiz olsun. Onu da hemen şöyle yapayım sizler için. O zaman geldim buraya, dedim ki Firdevs dedim. Şöyle yazdım. Efendim Berna dedim. Berna ve Hasan dedim sevgili arkadaşlarım. Ve dikkat, Hasan'ın olduğu yerde siyah araba vardı değil mi? O zaman buraya da şöyle gördüğünüz gibi siyah diye belirttim. Ayrıca değerli arkadaşlarım yine geçtim. Unutmuyorum ki burada banko kim var? Şurada ikinci sırada tabii ki banko Cenk var. Onu yine şöyle banko olacak şekilde yazayım sizin için. Ve ikinci sırada yine banko lacivert arabamız var değil mi dostlar? Demet de banko dördüncü sıradaydı. Demet'i de buraya yazmış olayım. Ve buradan hareketle artık sanırım şu üç arkadaşa ihtiyacım kalmadı diyorum. Ve bakın şimdi neler yapacağım. Firdevs, Berna ve Hasan'la ilgili yazabileceğim her şeyi yazdım mı?
Bütün olasılıkları kullandım galiba. Bir adım atmam gerekiyordu soruya ve böyle bir adım attım. Ve yapmış olduğum bu hamle şu demekti. Çizginin üst tarafı birinci olasılığım, alt tarafı da ikinci olasılığım demek oldu arkadaşlar. Anladınız mı? Ve böylece, böylece Firdevs, Berna ve Hasan'la ilgili yapabileceğim her şey bittiği için Firdevs'in, Berna'nın ve arkadaşlar Hasan'ın üzerlerini bir güzel çizdim. Ve geriye kalanları kontrol etme yoluna gittim. Demişti ki bana Ahmet kırmızı aracı kullandı. Bunu unutmamam gerekiyor. Bir de şu kısma dikkat edelim. Mavi aracı test eden Göktan Enes'ten sonra çıkmıştı. Yani önce Enes olacak, Enes'ten sonraki bir yerlerde Göktan olacak. Öyle değil mi? Ve arkadaşlar Göktan'ın aracı da mavi araç olacak. Bunu da unutmamam gerekiyor. Şimdi değerli dostlarım, birinci olasılığımıza göre iki numaranın galiba ikinci sıranın kontenjanı doldu. Öyle değil mi? Bakın iki kişi var. Her bir aracı iki kişi test etmişti değil mi? İki kişi birlikte test etmişti. O zaman artık buraya hiçbir şey yazamayacağım. Burayı isterseniz şöyle bir tıklayabilirsiniz. İkinci olasılığıma gidip baktığımda ikinci sıramın yine dolu olduğunu ve de dördüncü sıramın da Hasan ve Demet'ten oluştuğunu görüp buraları da tıklıyorum. Yani buralara kimse yazamayacağım. Şimdi birinci olasılığımıza dönelim arkadaşlar. Elimizde kalan kişiler. Sizler için şuraya not alayım. Ahmet ve Ahmet kırmızı araç test etmişti. Öyle değil mi? Bakalım burada Enes var gördüğünüz gibi ve bir de Göktan var sevgili arkadaşlarım. Göktan da ne yapmıştı? Mavi araç test etmişti değil mi? Mavi diye de buraya yazı verdim. Şimdi bunu yaparken lütfen dikkat. Göktan'ın Enes'ten sonra olması gerektiğini de unutmayacağız. O zaman hadi bir bakalım. Şimdi arkadaşlar Ahmet'in kırmızı araç test etmesi gerekiyor. O zaman Ahmet üçüncü sırada olamaz. Öyle değil mi? Dikkat. Ahmet dördüncü ya da birinci sıralarda olabilir. Eğer Ahmet dördüncü sırada olursa, yani burada olursa arkadaşlar, tamam burada kırmızı araç olur, sorun yok. Bu durumda Enes Göktan ilişkisi, Göktan'ın Enes'ten sonra olması gerektiği için Enes'in birinci sırada olması gerekir, Göktan'ın üçüncü sırada olması gerekir değil mi? Ama Göktan mavi araç test edecekti. Fakat biz görüyoruz ki üçüncü sırada siyah araç var. Ha, demek ki Ahmet dördüncü sırada olamazmış. O halde Ahmet'i buradan kaldırdık. Demek ki Ahmet neredeymiş? Birinci sırada olabilirmiş değil mi? O zaman Ahmet'i buraya yazacağım. Çok pardon. Şöyle yapayım dostlar. Ahmet'i şöyle yazayım sizler için. Çünkü renkleri şu sıraya yazacaktım değil mi? Ahmet de kırmızı araç test ettiği için doğru hatırlıyoruz değil mi? Evet. Şuraya da kırmızı diye yazdım. Peki. Bu durumda Enes Göktan ilişkisine dikkat edelim. Göktan Enes'ten sonra olacaktı. O halde üç ve dört boş olduğuna göre Enes arkadaşlar üçüncü sırada, Göktan'sa dördüncü sırada olur. Ve Göktan'ın aracı da neydi? Maviydi değil mi? Çok güzel. Birinci olasılığıma göre herkesi her şeyi yerleştirdim. Aynı hamleyi hemen ikinci olasılıkta yapın arkadaşlar. İnelim. İkinci olasılıkta birinci ve üçüncü sıralar boş ve lütfen dikkat, Enes ve Göktan ilişkisi vardı. Önce Enes'i sonra Göktan'ı yazmam gerekiyordu ve yazabileceğim yerler sadece bir ve üçüncü sıralar olduğu için anlıyorum ki Enes o zaman birinci sıradaymış değil mi? Göktan'sa neredeymiş şöyle? Üçüncü sırada olmalıymış şeklinde yazdım. Göktan'ın aracı mavi olmalıydı. Bu durumda burası kapandı. Ahmet'e kalan tek yerde neresi oldu arkadaşlar? Birinci sıradaki araç oldu değil mi? O halde Ahmet'i yine aynı şekilde birinci sıraya yazdım ve Ahmet'in aracı da neydi? Kırmızıydı. Harika. Şimdi ufak bir şöyle temizlik yapacağım. Açıklamalarıma devam edeceğim sizler için. Daha güzel görebilmenizi sağlayacağım. Sevgili arkadaşlarım şunu da aldım. Şimdi lütfen dikkat, kalemime gittim. Birinci ve ikinci olasılık kısımlarına dikkat eder misiniz? Kırmızı araç. Birinci olasılığımda da birinci sırada, ikinci olasılığımda da değil mi? O zaman kırmızı banko demektir. Banko işaretimi koydum. Ahmet, birinci olasılıkta da birinci sırada, ikinci olasılıkta da demek ki Ahmet banko birinci sıradaymış sevgili dostlar. Anlıyoruz değil mi? İşte bunları sözel mantık nasıl fullenir oynatma listemde, kampımda güzelce açıklıyorum sizler için ama yine de hani olur ya arkadaşlar, yollarımız işte dediğim gibi bu videoyla kesiştiyse yine böyle nereden neyin geldiğini çok güzel öğrenebilmeniz adına olabildiğince tekrarlamaya gayret ediyorum. Devam edelim arkadaşlar. Yine lacivertleri görüyorum burada. Zaten o bankoydu. Öyle değil mi? Şöyle aynı şekilde var mı diye baktığım zaman Hasan Enes yazıyor. Berna Göktan. Tamam, diğerlerinde değişkenlikler kendilerini gösterebiliyor. Bu demek oldu ki sorumuz bitmiş. Haydi bakalım şimdi alttaki kısımlara geçip sorularımızı bir güzel çözeceğiz. Birinci soru. Buna göre adlı kişilerin hangileri son sırada test sürüşü yapmış olabilir? Bakalım Ahmet. Ahmet banko birinci sırada olduğu için Ahmet'i alamayız değil mi? Göktan. Göktan birinci olasılığıma göre son sırada yapmış olabilir. O halde Göktan'ı aldım. Hasan, Hasan da ikinci olasılığıma göre son sırada yapmış olabilir. O halde Hasan'ı da aldım. iki ve üç yani arkadaşlar C seçeneği bizim sorumuzun doğru cevabı oldu. İkinci soru. Hangileri aynı aracı test etmiş olamaz diye sormuş. Buna bakalım. Enes'le Hasan demiş. Bakıyorum şimdi. Birinci olasılığında Enes'le Hasan bakın siyah araçla beraberler. Böyle bir ihtimalimiz var. Ahmet'le Firdevs. Birinci olasılığımda beraber olduklarını görüyorum. Dolayısıyla böyle bir ihtimal var. Enes'le Firdevs. Birinci olasılığımda Firdevs Ahmet'le beraber. İkinci olasılığında Cenk'le beraber. Yani Enes'le beraber olma ihtimali yok. O yüzden cevabı yakalamış oluyorum.
Berna ile Göktan. Bakıyorum Berna ve Göktan ikinci olasılığımda üçüncü sırada mavi aracı beraber test etmiş olabiliyorlar. Ahmet'le Enes'e baktığımız zamansa ikinci olasılığında kırmızı arabayı birinci sırada yapmış, test etmiş olabiliyorlar sevgili dostlar. Bunu da bu şekilde eledik. Süper. Evet, burayı da temizlerken sizlerden ricam videoyu beğenmeniz ve kanalıma tabii ki abone olmanız arkadaşlar, değil mi? Elbette birbirinden güzel çalışmalarım var. Bu arada lütfen Instagram taktiklerle Türkçe'de, Türkçe'de de takip edin. Konuşamadım bu arada, fark ettiniz mi? Aynen öyle, Instagram'da taktiklerle Türkçe'yi takip etmenizi rica ediyorum sizlerden sevgili dostlar. Hadi üçüncü soru. En son sırada mavi aracın test edildiği biliniyorsa, hmm, o zaman hangi olasılığıma bakacağım? Dördüncü sırada mavi olacakmış. O zaman birinci olasılık. Yani çizginin üst tarafına bakacağız, tamam mı? Çünkü ikinci olasılığımızda dördüncü sırada siyah var. Lütfen dikkat. Alt tarafa bakmıyoruz. Yukarıya bakacağız. Aşağıdaki kişi araç eşleştirmelerinden hangisi doğrudur demiş. Bakalım. Enes siyah demiş. Siyaha gittim. Enes burada. Evet, o zaman bu doğrudur değil mi? Berna kırmızı. Bakıyorum. Hayır, Berna lacivert. Gitti. Berna siyah da gitti bu nedenle. Enes kırmızı demiş. Enes'e baktım. Enes siyah da zaten öyle demiştik. Gitti. Firdevs lacivert demiş. Bakıyorum, neredesin Firdevs? Buradasın ama kırmızıymış. O yüzden eledim arkadaşlar. Gelelim son sorumuza. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesin olarak yanlıştır diye soru gelmiş ve Enes üçüncü sırada test sürüşüne çıkmıştır. Bakıyorum. Birinci olasılığımda Enes'in üçüncü sırada çıkma ihtimali var. Bu nedenle kesin yanlıştır diyemem, doğruluk payı var çünkü. Berna üçüncü sırada test sürüşüne çıkmıştır. Bakıyorum. Berna birinci olasılığında ikinci sırada belki ama üçün, ikinci olasılığımda üçüncü sırada çıkmış. Lütfen dikkat. Öyle değil mi? O yüzden arkadaşlar böyle bir ihtimalim var. Berna ikinci sırada test sürüşüne çıkmıştır. Yaptığım açıklamadan hareketle birinci olasılığımda ikinci sırada olabileceğini gördüğüm için eliyorum. Firdevs ikinci sırada test sürüşüne çıkmıştır demiş. Firdevs'e bakalım. Birinci olasılığımda birinci sırada, ikinci olasılığımda ikinci sırada arkadaşlar olabiliyor. Bu nedenle elemek zorundayım. Ve Enes ikinci sırada test sürüşüne, sürüşüne çıkmıştır. Enes'e baktığım zaman birinci olasılığımda Enes bakın üçüncü sırada, ikinci olasılığımdaysa birinci sırada. Hiçbir şekilde ikinci sırada çıkma ihtimali yok. Kesin olarak yanlıştır ve sorumuzun doğru cevabıdır. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Videomu beğenmeniz, kanalıma abone olmanız ve arkadaş gruplarınızda beni dostlarınıza, arkadaşlarınıza önermeniz bana yapabileceğiniz en büyük destek. Şimdiden teşekkür ediyorum her birinize. Bir sonraki derste bunun ikinci sorusunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.